Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Alev Alev dizisinin 3. bölüm setinden kamera arkası eğlenceli ve samimi fotoları sizler için bir araya getirdim. Show TV ekranlarında yayınlanan Alev Alev dizisi herkes tarafından çok beğenildi. Henüz 2 bölüme yayınlandı ama çok merak konusu oldu. Ve bu haftada 3. bölümüyle izleyicileriyle buluşacak. Bakalım 3. bölüm reytingleri nasıl olacak? Bakalım 3. bölümde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Cemre Çelebi'den kaçmaya başardı mı? Hepsini izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü çok güzel fotolar var. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.